Hatırlıyorum. Daha ondan emin değilim. Sağlar mı, hayattalar mı? Ya çektiğimiz gelin damatların çoğu rahmetli oldu. Onların görüntüleri, mutlu anlarını aileleri istiyor. Daha önce vermiştik ama yıkılan evlerde kaldığı zaman anne baba bizden görüntü istiyor. O görüntülerin başında duruyoruz. Kurtarabilir miyiz? Yani kurtarırsak insanları bir nebze olsun sevindirmiş olacağız. Onun dışında hani ne kurtarırsak kârdır. Zaten her şeyimiz enkaz altında kaldı. Ee, ailelere bir görüntü verebilirsek, çocuklarından bir hatıra kurtarabilirsek ne mutlu bize. Belki biraz olsun acılarına bir nebze sevindirme bir şey gibi olur. Yani artık konuşamıyorum. Aynen. Altı tane bilgisayar var. Son mutlu anlarını kaydettik.
Doğru mu?
üç aylık evlenenler var, iki aylık olanlar var, altı aylık olanlar var. Onların görüntülerini kurtarabilirsek ne mutlu bize.
Hiç çekerken aklına gelir miydi böyle bir felaket abi?
Hiç aklımızın ucundan geçmezdi ta ki yaşayana kadar.
Yani son mutlu anlarını kaybettiğinin farkında değildim belki, öyle mi?
Hiç son mutlu anları kaydettiğimizin farkında bile değiliz. Ama kader, biz hesap yaparken başka hesaplar çıkıyor maalesef. Benim stüdyo oradaydı, basın makinesi orada yürümüş herhalde bu tarafa. Bilgisayarını gördüm enkazın altında. Oturanların. bin dokuz yüz doksan. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan.
Dokun ana, vay ana.